Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Nefis, İyi ve kötünün mücadele alanı. Nefis ya şeytandan ya da melekten aldığı ilhamla hareket eder. Şeytan insana yaşadığı anın tadını çıkarması yönünde cazip görünen telkinlerde bulunurken, melek yapacağı davranışın neticesini düşünmesine ilham eder. Basiretsiz davrananlar akıllarını kullanamaz ve yaptıklarının neticesini düşünemezler. Onlar için yaşadıkları geçici lezzetler önemlidir. Basiret sahibi olanlarsa akıllıca davranıp neticeye yoğunlaşırlar. Böyle durumlarda insan iradesi çok zorlu bir imtihandan geçer. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cehennem nefsin hoşuna giden şehvetlerle, cennetse nefsin hoşlanmadığı zorluklarla kuşatılmıştır. Hadisinde de belirttiği gibi insana ateşin yolunu açan, onu kolaylaştıran ve cazip hale getiren, bir taraftan da cennetin yolunu zorlaştıran istek ve arzularla mücadele etmek kolay değildir. Hatta Allah'ın rahmeti olmasa bu cihattan başarıyla çıkmak mümkün değildir. Bu yüzden Allah Resulü'nün bazı dualarında nefsinin kötülüklerine karşı Allah'a sığındığını görüyoruz. O sallallahu aleyhi ve sellem ashabına sabah akşam ve yatarken şu duayı yapmalarını öğütlemiştir. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı! Gizliyi ve aşikarı bilen Allah'ım! Sen her şeyin sahibisin. Senden başka ilah olmadığına melekler de şahitlik ederler. Biz nefislerimizin ve Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış olan şeytanın şerrinden, onun bizi şirke düşürmesinden, kendimize ve herhangi bir Müslümana kötülük yapmaktan sana sığınırız. Elbette Allah Celle Celaluhu, gönülden kendisine bağlı olan, onu sık sık anıp hayatlarının merkezine yerleştiren kullarına merhamet edecektir. Rablerini unutup onunla bağlarını koparanlarsa nefislerinin istek ve arzularına boyun eğerler. Allah'ı unutan ve bu nedenle Allah'ın da kendilerine kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın.
İlahi uyarısında da işaret edildiği üzere Allah'ı unutan gerçekte kendisini unutturmuş olmaktadır. Kültürümüze yaygın bir deyiş olarak yerleşmiş bulunan kendini bilen, tanıyan Rabbini bilir, tanır ifadesi bu ayetten esinlenmiş olmalıdır. Zira insan özünde yaratıcının ruhundan bir esintidir. Öyleyse kul Rahman'ın merhametine nail olmak istiyorsa onunla ilgi ve alakasını kesmemelidir. Bu bakımdan Müslümanın başta günde beş vakit kıldığı namaz olmak üzere sık sık yapacağı zikir ve duaların nefsi arındırmada çok önemli bir işlev göreceği izahtan varestedir. Her ne kadar geleneğimizde olumsuz bir çağrışıma sahip olmuş olsa da nefis, yaratılıştan kendisine ilka ve ilham edilen takva sebebiyle iyi ve güzel duyguların da kaynağıdır. Dolayısıyla nefsi tahkir etmek, onu küçük düşürmek doğru değildir. Nitekim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde sakın biriniz nefsim habis oldu, kirlendi demesin. Ancak nefsim içim daraldı desin buyurarak habis gibi kötü bir kelimenin nefsi anlatırken kullanılmasını istememiş, başkalarının hakareti bir yana, Müslüman bir kimsenin bizzat kendisi için saygınlığını zedeleyecek, izzet-i nefsine dokunacak ifadeler kullanmamasını öğütlemiştir. Öte yandan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, müminin nefsine eziyet etmesini de hoş karşılamamıştır. Bir defasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mümin kişiye nefsini küçük düşürmesi yaraşmaz demesi üzerine ashab, kişinin nefsini küçük düşürmesi nasıl olur diye sormuş. O da, gücünün yetmediği işlere kalkıştığı için birçok belaya düçar olur karşılığını vermiştir. Yine nefsinizin üzerinizde hakkı vardır ifadesi, rahmet peygamberinin bu husustaki yaklaşımını özetleyen önemli bir hadistir. Anlaşıldığı üzere Kur'an'da ve hadislerde kötülenen şey bizzat nefis değil, onun meşru daire dışında kalan istekleridir. Kınanan şey, nefsin heva olarak nitelendirilen ve ilahi bir dayanağı olmayan gayrimeşru istekleridir. Mamafih Allahu Teala, Allah'tan bir delil, işaret olmaksızın sadece kendi hevası peşinde koşan kimselerden daha şaşkın kim olabilir demektedir. Bu yüzden O, Celle Celaluhu, peygamberini ve inananları doğru yoldan sapmış olan ve saptıranlarla kendisine ortak koşanların hevalarına uymaktan sakındırmıştır. Yine Rabbimiz Davud peygambere insanlar arasında hakla hüküm vermesini emrederken hevaya tabi olmaması uyarısında bulunmakta, Öte yandan nefsini hevadan sakındıran, yani onu çirkin istek ve arzulara boyun eğmekten alıkoyanlar içinse cennetin yegane barınak olduğu müjdesini vermektedir. Kur'an şöyle buyurmaktadır. Kim nefsinin cimriliğinden, hırsından korunursa, işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Geçmişte olduğu gibi günümüz toplumlarında da sık sık rastladığımız ahlaki yozlaşmaların temelinde, insanın iradesini basiretsizce kullanarak nefsine boyun eğmesi, adeta onun sınırsız arzularının esiri durumuna düşmesi yatmaktadır. Bugün hapishanelerin dolup taşması, intihar vakaları ve aile içi huzursuzlukların yanında toplumu sarsan daha birçok olumsuzluğun bireyin bir anda düşünmeden kontrolsüzce yaptığı bir davranıştan, nefsinin gayrimeşru, geçici bir isteğine boyun eğmesinden kaynaklandığı unutulmamalıdır. Şu da bir gerçektir ki, dini ve ahlaki kaygıların bireysel ve toplumsal yaşamdan tecrid edilmeye çalışılması, nefsi ayartan unsurların her geçen gün artması, modern zamanların insanı için nefisle mücadeleyi daha da zorlaştırmıştır. Bu da insanın aileden başlamak suretiyle ciddi bir nefis ve irade eğitimi alması gerektiğini göstermektedir. Bu süreçte müminin akıllı ve basiretli davranması, çevreden gelecek olumsuz telkinlere karşı nefsini kontrol altına alabilmesinde son derece önemlidir. Ancak yeterli değildir. Bu noktada mümin, Rabbi ile olan bağlarını sağlam tutmaya çalışmalı ve onun yardımı ve merhameti olmadan nefsini kontrol altına alamayacağını unutmamalıdır. Bu bakımdan Zeyd bin Erkam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz şu dua dilimizden düşmemelidir. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, bunaklıktan, kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, nefsime senden sakınma şuurunu, takvasını ver ve nefsimi arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun koruyucusu da, onun efendisi de sensin. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul edilmeyen duadan sana sığınırım. Amin.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.